Arkadaşlar eve bir usta çağırdım. Bakalım eve bitirmiş mi? Evi bitirdiyse tatile gittim ben de. Arkadaşlar nerede olduğunu söylerseniz yeni şehre taşındık. Ustam bakalım. Ustam evi bitirdiniz mi?
Bitiriyor ustam, bitiriyor. Ustam bitmiş, ev bitmiş çok mu?
Tamam ustam. Arkadaşlar şu an ben onunla konuştuk. Senin herhalde adın Sami Bey'di bildiğime göre. Değil mi?
Evet.
Sami Ustam diyeyim mi sana?
Evet. Bunlar hiç olmuyor.
Arkadaşlar Utku yok bugün. Utku nereye gittiğini bilmiyorum. Yani ben bir tuvalete mi gideceğim? Tuvalet yok. Ustam bir tuvalet yapsanıza. Tuvaletim geldi. Ben o zaman dışarıdaki tuvalete gelip geliyorum. Arkadaşlar geldim. Bakalım ustam ne yapmış? Sıra onda işte. Ustam ne yapmış? Dur aç. Ne? Tatilden geldim ustam. Arkadaşlar şu an tatilde tekrar gittim. Orada Utku vardı. Onunla biraz vakit geçirdik. Şimdi baba, benim yatak odam değil mi burası? Baba diyorum ya. Ne babası? Ustam. Tam bu ne? Ben daha bir çocukum. Büyüleri bilmem ben. Onun kız. Ben büyüleri bilmiyorum. Ben hem de çocukum.
Büyüleri bilmemen önemli değil abi. Önemli olan
Adam Furki kaç kere söyleyeceğim.
büyüleri bilmemen.
Burada babam da yaşıyor.
Burada kim yaşıyor?
Babam da yaşıyor.
Babam bilirim ben.
Ustam baba orada ayıp olmuyor mu?
Olmaz.
Babam hastanede. Yani benim de bir sürü param var şu an. Ev bitirdiğinizde gelecek. Yani bir saat sonra gelecek. Siz çabukça evin işi bitirin. Tamam mı? Ustam. Birazdan benim arkadaşım olan Cik Cik Kuş gelecek. Ben yemek yemeye gideceğim. Utku'da. Utku diye bir arkadaşım var. Onunla beraber direkt yemek yemeye gideceğiz. Hadi bay bay. Arkadaşlar şu an bilmiyor ki biz kendimizi değiştireceğim. Dedem o. Cik cik kuş olacağım. Ne dedim? Cik cik kuş olacağım şimdi ben. Cik cik kuş olacağım ve gideceğim. Ben yemek yiyeyim, geliyorum. Yemeğimi yedim ve geldim. Aha. Ben şimdi arkadaşlar yukarıda söyleyeyim. Hemen şurada cik cik kuş olacağım. Bütün herkesi trollemiştim ben. Resmen trollemiştim. Aha bu. Evet. Şimdi sanki dedem gelmiş. Merhaba. Yanlış söylemiş herhalde Furki adlı biri. Biliyor musunuz onu da söyleyeyim. Furki adlı biri. Senin adın da Sami'ymiş. Sami Bey hoş geldiniz. Şu an ev yapıyor musunuz?
Şu an Furki Utku diye bir arkadaşıyla şu an yemekteler. Yani biz onları nasıl yapacağımız. Onlar nasıl gelir bilmiyorum. Çünkü babaları da hastanede. Bakalım. Gelerseler direkt. Ustam bir şey söyleyeceğim de. Buralar ben savaşçı değilim ki. Neden kılıçlar koydunuz?
Kılıçlar koymadım. Süs eşyaları. Minecraft'ın önemli eşyaları. Bunlara bakabilirsin.
Minecraft'ın mı? Minecraft bir oyun vardı hatırlıyorum. Biliyorsun değil mi oyunu da?
Evet.
He, öyle bir oyun var. Tamam mı? Sen yaşlı olduğun için bilmiyorsun değil mi? Bir oyun var. Tamam mı? Böyle sular dalgalanıyor. İçine girdiğimizde falan. Böyle içinde bu biraz nefesimizi tutuyoruz. Ondan sonra nefesi dikkatli tutmamız lazım. Orada bütün her şey var. Bu dünyadaki gibi bu da kalkanlar yok. Sırlar yok. Oklar yok. Orada. Burada her şey gerçek. Çek sanki. Böyle bir şey var. Beni tanıdınız mı? Alo ustam.
Ha.
Ustam.
Uyuyakalmışım lan.
Uyuya mı kalmışsın?
Ha.
Ayakta mı uyudun? Ayakta uyumuşsun bile. Ben sana uyu demedim. Sana burayı yap dedim. Ustam. O zaman Furkiler geliyor. Furkiler geliyor, ben evden gidiyorum. Arkadaşlar iyi kandırdık ha. Bu babamı. Babam diyorum ya usta. Beni çok iyi kandırdık. Şimdi normal halime tekrar döneyim ki beni anlamasın.
Evet. Şimdi gerçek konuşmama geçelim. Ustam ne yaptığını da. Ustam ben geldim.
Niye geldin?
Ustam bir tane de mutfak yap. Ustam bak seyircilerimiz de mutfakı bekliyordur. Aa, güçlü bir şey yapmışsın. Güçlü yer yapmışsın.
Evet. Düşmanları
Artık sen donunu değiştirirsen benim o... Ya sen ne alaka ya? Babam donunu değiştirirken ben artık bakabileceğim. <laughs>
şimdi nasıl yapayım? İyi izle.
Ne yapacağım? O ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bir bakayım. Neler arıyor? Arkadaşlar siz görmüyorsunuz ama şu an bir şeyler yapıyor da. Kapıyı açtı şu an. Telefondan şu an bir şeyler arıyor. Evet. Aldı bir şey de. Bu sadece almış. Oha. Ben buraya yerleşiyorum. Artık babam da onu değiştirirken burada ben onu isteyeceğim. Zaten burası benim. Orası benim yerim.
Dur.
Onu çekiliyorum. Benim bayağı uykum geldi ya. Nasıl?
Utku!
Arkadaşlar video bitti. Abone olun ve like atmayı unutmadıysanız. Bye bye.